Kulübümüze Yeni Mahalle maçını kazandıran iki tane pozisyon var. Bunlardan bir tanesi Emrah Hoca'nın attığı penaltı. Diğeri ise kalecimiz Ali Aktaş'ın kurtarmış olduğu o muhteşem bir pozisyon. Yani izleyeceğiz. Gerçekten Emrah'ın attığı gol kadar Ali'nin kurtardığı pozisyon da bir o kadar maça etki etti. Şimdi Emrah ağır çekimlerde izleyeceğiz. Emrah önce adımlayacak. Geriye doğru iki adım atıp sonra o kadar güzel bir noktaya bakın izliyoruz. Geliyor, vuruyor, top direğe çarpıp ağlarla buluşuyor. Tekrar izleyeceğiz. Ağır çekimde ve yavaş yavaş. Bakın Emrah vuruyor. Kaleci İslam uzanıyor ama top öyle bir noktaya gidiyor ki yani İslam ne yapsın bu pozisyona derler ya ve aynı şekilde ağlarla buluşuyor. Şimdi Ali Aktaş'ın pozisyonunda ise Halil İbrahim gelecek şimdi ekranlarınıza. Halil İbrahim yeni mahalle oyuncu vuruyor. Ali Aktaş muhteşem bir plonjon. Yani gerçekten o kadar kısa mesafeden o refleksi gösterebilmek çok büyük bir başarı. Tabii milli kalecimiz Ali Aktaş mükemmel çıkarıyor.